Evet, zona hastalığıyla devam edelim dilerseniz.
Evet, zona hastalığının sebebi nedir? Zonaya sebep olan virüs, Varicella Zoster isimli virüs su çiçeğine sebep olur. Genellikle 3 ila 10 yaş arasında küçük çocuklarda ve çocuklarda gözüken su çiçeğinin sebep olan virüs akıllı virüstür. Belli bir süre sonra geri çekilir, omurilikte, sinir kökünde bekler. Ne zamana kadar? Ne zaman bağışıklık sistemi kişide zayıfladı, o zaman aktif olur. Genellikle kanser hastalarında, AIDS hastalarında veyahut da halsiz, dermansız, yorgun, yiyip içmeyen, bir doğru dürüst sağlıklı beslenmeyen insanlarda bu ortaya çıkar. Genellikle zona kabarcıklı sulu bir kaşıntılı yara şeklinde ortaya çıkar. Genellikle sağ veya sol böğürde ortaya çıkar. Bu nedenle de gece yanığı denir veya kuşak hastalığı denir. Geceleri daha çok kaşıntı yaptığı için gece hastalığı, gece yanığı denir. Bazılarına da bu kemer etrafında ordu olduğu için kuşak hastalığı denir. Çok nadiren sağ veya sol kalçada, nadiren de sol veya sağ omuzda da olabilir. Bir iki gün sonra yavaş yavaş aslında körelir, geçer. Fakat bazı insanlarda ağrısı, sızısı geçmiyor. Bu kalıcı bir ağrı yapıyor. Mesela bir beyefendi beni aramış, diyor ki dedesi yakalanmış. Zonadan sonra adamcağızın sağ ayağında kabarcıklar oluşuyor, şişiyor balon gibi veya sol ayağında eklem yerlerinde, sağ ayağında, sol ayağında, kalçasında, bazen orada bazen burada sürekli bir şişkinlik oluyor. Kabarıyor, şişiyor. Birkaç gün kaşınıyor, sonra geçiyor, sonra öbür tarafa. Bir türlü iyileşmiyor. Sürekli bir ağrı. Ne olacak? Ne olacak? Çok kolay. Bağışıklık sistemini güçlendireceksiniz. Neyle, nasıl? Şimdi Çin tırtır mantarı var. Çin tırtır mantarı Cordyceps Forte diye biz bir formül geliştirdik. Himalaya dağlarının 3500 metre yukarısında yetişir. Oksijenin az olduğu, vitamin, mineral, enzimin az olduğu, yani toprak verimsiz bir toprakta diğer bitkilerin özünü emer. Öyle akıllı bir bitki, <laughs> yarı parazit. Bu kortizondan 3 kat daha etkili. Antiseptik, yani bakteri, virüs ve mantarları öldürücü özelliğe sahip. Dişiniz ağrısa bile mesela kullandığınızda diş ağrısına bile iyi gelir. Bitkisel antibiyotik. Bunu kullandığınızda iksir, aloe vera jel, bağışıklık sistemini güçlendirdiğinizde yavaş yavaş zonadan kurtulursunuz. Zonadan kurtulmak mümkün. Birçok kişi, bu tür rahatsızlığı olan kişiyi biz çok kısa sürede 1,5-2 ay, bazen hafif rahatsızlıklarda bir ayda atlattılar.